Arkadaşlar merhaba. Yahya Kemal'e ait bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye bir sorumuz var. Hemen bakalım. Türetilirken ünlü düşmesine uğramış sözcükler vardır diyor. Şimdi türetilirken demek yapım eki alırken demek. Yani sözcük yapım eki alırken ünlülerinden birini kaybedecek. Sözcükler dediği için en az iki sözcükte bunu görmeliyiz. Bakalım. Şimdi bu şiirde ufka, ömrünün ve kıvrımları sözcüklerinde ünlü düşmesi var. Bunları bir çözelim. Sözcüğümüzün kökü ufuk. Ben buna ismin e halini getirdim. Ufka oldu. Yani ismin çekim ekini getirdim. Ünlü düştü ama bu gelen ek çekim eki, yani türeme yok burada. O yüzden ben bunu almıyorum. Burada ünlü düşmesi var fakat türetilirken değil, yani yapım eki alırken değil, bunu almıyorum. Ömrünün. Arkadaşlar sözcüğümüzün kökü ömür. Ömrün, senin ömrün. Ün de tamlayan eki, ın, in eki. Ömür, ömrün, ömrünün. Senin ömrün, burası iyelik eki. Burası da tamlayan eki arkadaşlar. Biz buna başka bir ad daha veriyoruz. Bunun diğer adı da ilgi hali ekidir arkadaşlar. Şimdi ömür veya ömrün, senin ömrün, anlam değişmedi. Yani şu ekler ne eki? Çekim eki. Ünlü yine düştü ama gelen ek yapım eki olmadığı için türeme sırasında ünlü düşmesi burada yok arkadaşlar. Kıvrımları diyor. Kelimemizin kökü kıvırmak fiili. Kıvırmaktan kıvrım, kıvrımlar ve kıvrımları. Şimdi kıvırmak fiil kökü, kıvrım neye dönüştü? Fiilden isme dönüştü. Yani bir yapım eki aldı. Ünlü ne oldu? Düştü. Burada türeme sırasında ünlü düşmesi var. Ancak bir tane sözcükte var. Bizden en az iki sözcük istiyor bu özellikte olan. Dolayısıyla bizim cevabımız A seçeneği. Diğerlerine bakalım. İlk iki dizede türetilirken ünsüz değişmesine uğramış sözcükler vardır. Arkadaşlar ünsüz değişmesi yumuşamasıdır. Yani ünsüz yumuşamasıdır. Türetilirken diyor yine aldıkları ekler yapım eki olacak. Sözcüklerimiz şurada giden ve gidişin. Arkadaşlar gitmek fiil kökü, an, en sıfat fiil eki. Şimdi burası fiil kökü dedik. Burası sıfat fiil eki dedik. Tüm fiilimsi ekleri fiilden isim yapım ekidir. Yani burada bir türeme var. Bu bir yapım eki. E, T neye dönüştü? D'ye. Burada bir tane bulduk. Diğerine bakalım. Gidişin. Arkadaşlar gitmek fiil kökü, ış iş mayışmak isim fiil eki. Bu da senin gidişin. Şimdi gitmek fiil kökü, burası isim fiil eki yani mayışmak fiilimsi eki. E, tüm fiilimsi ekleri fiilden isim neydi? Yapım ekiydi. Burada da türeme var. Yapım eki almış. E, T yine neye dönüştü? D'ye. Yani şurada söylenen doğrudur. Üçüncü dizede hem ünsüz değişmesi hem de ünsüz uyumu görülen bir sözcük vardır. Aynı sözcükte. Ünsüz değişmesine yumuşama dedik. Ünsüz uyumu nedir arkadaşlar? Ünsüz uyumu ünsüz benzeşmesidir veya ünsüz sertleşmesidir. Yani sizin bildiğiniz fıstıkçı Şahap'tır. Sözcüğümüz şurada geçtiği. Arkadaşlar bakın. Geç, Bu bir fiil. Geçtik ve geçtiği. Arkadaşlar geçmek fiil kökü. Dık dik sıfat fiil eki tüm fiilimsi ekleri fiilden isim yapım eki. Bu da bir çekim eki. Şimdi çözelim. Şimdi şurada bir tane benzeşme var. Nasıl oluyor bu iş? Şöyle oluyor. Arkadaşlar fıstıkçı şahap, fıstıkçı şahap. Bunlar bizim sert ünsüzlerimiz. Bir kelime bunlardan biriyle bitiyorsa biz de o kelimeye yine fıstıkçı şahap'ın içerisinde bulunan ünsüzlerden yani Ç, T, K ünsüzlerinden biriyle başlayan bir ek getiriyorsak bunun adı ünsüz benzeşmesi, bunun adı ünsüz sertleşmesi veya diğer adı şimdi öğrendik ünsüz uyumu. Bakın geç, ti burada sert okuyorum zaten. Geçmek fıstıkçı şahapla bitti, Ç ile bitti ve Ç, T, K'den biriyle başlayan ek aldı. Burada bir benzeşme var. Geçtik, buradan sonra bu sözcüğe ünlüyle başlayan bir ek getirdik. K neye dönüştü? Yumuşak G'ye dönüştü. Hem de yumuşama var aynı sözcükte. Yani şurada söylenen de doğru oldu. Dördüncü ve beşinci dizelerde aynı ses olayının örneği yoktur diyor. Bir dördüncü dizeye bakalım. Şurada bir ünlü düşmemiz var. Ardında sözcüğünde de yumuşama var. Çünkü bu sözcüğün kökü nedir? Arttır. Şimdi gelelim diğerine. Başka bir çerçevedir dünya artık. Burada hiç ses olayı görülen bir sözcük yok. Dolayısıyla burada söylenen de doğrudur. Yani dördüncü ve beşinci dizelerde aynı ses olayı görülen sözcükler yok. Dizelerde ünlü daralmasına örnek oluşturacak ifade kullanılmamıştır. Arkadaşlar ünlü daralması A veya E seslerinin I, I, U veya Ü'ye dönüşmesidir. Dizelerde gerçekten de böyle bir ses olayı yok. Dolayısıyla bizim cevabımız A seçeneğidir.